Herkese merhaba. Bugün sizlere Fatih'in çok katmanlı yapısından bahsedeceğim. Farklı tarihlerden bu yana yaklaşık 16 yüzyıl boyunca 4 farklı imparatorluğa başkentlik yapmış İstanbul'un en önemli ilçelerinden birinde bulunmaktayız. Sırasıyla Roma, Bizans, Latin ve Osmanlı gibi imparatorluklar burayı çok etkin bir şekilde kullanmışlar. Roma İmparatorluğu su kemerleri, hamamlar, tiyatrolar gibi yapı gruplarına çoğunlukla sık ve görkemli sütun başlıkları ve üçgen alınlıklarla uyguluyordu. Bizans İmparatorluğu ise daha çok kemerlerle kubbelere geçilen kare planlı kilise yapılarıyla tuğla kullanımının hakim olduğu bir döneme hitap ediyor. Daha sonra fetihle beraber buraya gelen Osmanlı mimarisi klasik döneminde daha çok dini ve kamu yapılarıyla kubbe örtüleri, filayak destekleri ve malzeme olarak küfeki ve mermerin sıklıkla kullanıldığı bir dönemdir. Sonrasında Fatih'te de örneklerini çokça gördüğümüz farklı akımların malzemeleri farklı kullanımıyla Cumhuriyet dönemi devam eder ve artık başkentin İstanbul olmadığı farklı yapılaşmanın örneklerini görürüz.